Tarihte Bugün programımıza hoş geldiniz. Tarihte bugün pek çok şey gerçekleşti fakat biz sizler için bazılarını derlemiş olduk. Ve tabii ki bir numarayı bugün Kurtuluş Savaşı'nda bağımsızlığını söke söke, koşulları ne kadar zor olsa da işgalci kuvvetlerden almış olan Urfa'nın kurtuluşu 11 Nisan'ı kutlamakla başlamak isteriz. Tarihte bugün 1975 yılında bizim de bulunduğumuz şehir olan Bursa, Elazığ, Samsun'da üniversite kurulması ile ilgili karar onaylanmış. 11 Nisan 1983 yılında Ankara Üniversitesi'nin ilk rektörü olan Ordinarius Profesör Aziz Kansu hayatını kaybetmişti. 11 Nisan 1995 yılında GAP kapsamında Hakkari Ovası'na ilk defa su veriliyor idi. 11 Nisan 1997'de uzun süre gözlerini, kulaklarını, bütün algılarını kapatmış olan dünyanın daha sonrasında Türkiye'nin olaya katılmasıyla su yüzeyine çıkması ve sağır kulakların, görmeyen gözlerin bir şekilde olaya dahil olmasını sağlayan bir ülke söz konusuydu. Bu da Türkiye'ydi, büyük bir gururla söylüyoruz. Bosna Hersek'te çoluk, çocuk, yaşlı demeden bir ırkın tamamen soykırımdan bahsedilecekse soykırımı söz konusuydu. Fakat Türk Barış Gücü oraya katıldı ve bu işlerin kısa sürede sonuçlanması için elinden geleni yaptı. Bu anlamda da Atatürk Barış Ödülü'nün bizzat Bosna'da bu anlamlı sona vesile olan Türk Barış Gücü'ne verilmesine karar verilmiş oldu. Tarihte bugün 2002 yılında yine söz konusu olan ibadethaneler oldu. Bu bir cami değildi, sinagogtu ve 11 Nisan 2002'de bir sinagoga saldırı düzenlendi ve pek çok kişinin ölmesine sebebiyet verilmiş oldu. Bu sadece Müslüman, Hristiyan camianın değil, demek ki Musevi camiasında bir problemi, yani dine karşı düşmanlık demek ki her dönemde var olan bir süreç. Sonuçlanması, son bulması ise bizim sadece dileğimiz. Tarihte bugün 11 Nisan 2006'da yine gündemimiz bitmeyen deprem gündemiymiş. Bu anlamda 1999 yılında oluşan kayıplar, maddi manevi kayıplar, hayatlar sonuca bağlanıyordu. Veli Göçer ve yanındaki mimar 18 yıl 9 ay hapse mahkum oluyorlardı. Ama ne yazık ki sene 2023 yine isimler değişse de maalesef aynı sonuçları bu sefer birden fazla şehirde yaşıyorduk. Tarihte bugünün Daha sonraki programları söz konusu olacaksa inşallah depremlerin olmasına rağmen bitmeyen hayatlar, yıkılmayan binalardan bahsetmek ümidiyle diyorum.